Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaga ve huvel latiful habir. Yaradan bilmez mi? O en gizli şeyleri bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Rüyada armut görmek, armut ağacı görmek ne anlama gelir? Tabiri nasıldır? Eski alimler nasıl yorumlamıştır? Buna yönelik olarak kısa bir sohbet videosu çekmekteyiz. Ancak şunu belirtelim. Rüyadaki en ufak detay, en ufak temsil, en ufak farklılık dahi rüyanın anlamını farklılaştırabilmektedir. Bu nedenle rüyanızı siz de videomuzun altına detaylı şekilde yazabilir ve tabir edilmesini isteyebilirsiniz. Zira rüyayı gören kişinin yaşı, cinsiyeti, medeni durumu, yani evli mi yoksa bekar mı olduğu, halihazırda bulunduğu görevi, sosyal yaşantısındaki konumu, itibarı ve derecesi rüyanın yorumlanmasını doğrudan etkilemektedir. Rüyanın görüldüğü ay, mevsim ve gecenin hangi vaktinde rüyanın görüldüğü dahi bu konuda rüyaların yorumlanmasına tesir edebilmektedir. Ez cümle aynı rüyayı gören iki farklı kişi için aynı rüyaların anlamları farklı olabilir. Ve hatta aynı kişi aynı rüyayı farklı zaman ve, ve mekanlarda gördüğünde dahi rüyanın anlamı değişebilir. Rüyada armut görmek genellikle hayra, mala ve nimete şeklinde yorumlanmıştır. Molla Cami Hazretleri, İmam Nablusi Hazretleri, Kirmani Hazretleri, Ebu Saidül Vaaz Hazretleri, Cafer-i Sadık Hazretleri ve Seyyid Süleyman Hazretleri armut rüyasını genellikle hayra yorumlamışlar, mala, mülke ve ganimete yorumlamışlardır. Ancak bu noktada armudun mevsiminde görülmesi, rüya görüldüğünde armut mevsimi olmasının önemli olduğu belirtilmiştir. Rüyada armut görmek rüya sahibinin kavuşacağı mala delalet eder diyen Nablusi Hazretleri, rüyada armut yiyen kimse mal ve nimete erişir. Bununla birlikte eğer mevsimi dışında görülürse hastalığa da delalet edebilir demiştir. Rüyada görülen armut rengi ve ağacıyla da farklılık göstermektedir. Bazı tabirciler rüyada görülen yeşil armutun özellikle de ham şeklinde görülüyorsa hastalığa delalet edeceğini söylemişlerdir. Rüyada görülen olgunlaşmış armut ise daha çok ağız tadı ve zenginlik, afiyet şeklinde yorumlanmıştır. Rüyada bir takım armutları elinde tuttuğunu gören kimse bu seviyede eline mal, mülk geçecek, para geçecek şeklinde tabir olunmuştur. Armudu mevsiminde yemek hayra, mevsiminin dışında yemek ise haram mala delalet eder diyen rüya tabircileri de olmuştur.
Rüyada ekşi armut görmek bir miktar üzüntüye işaret eder şeklinde yorumda bulunulmuştur. Cafer-i Sadık Hazretleri rüyada sulu armut yediğini gören kimse bir tacirden menfaat sağlar. Eğer kendisi çiftçi ise bol ve bereketli bir sene geçirir şeklinde yorumda bulunmuşlardır. Yine Ebu Saidül Vaaz Hazretleri rüyayı gören kişi evli bir kadın ise hamile kalır. Eğer çocuğu var ise hayırlı bir evlat olur şeklinde yorumda bulunmuşlardır. Yine Ebu Saidül Vaaz Hazretleri rüyayı gören, yani armut rüyasını gören kişi bekar ise evlilik için bir talip çıkar ve bu talip de genellikle hayırlı olur şeklinde yorumda bulunmuşlardır. Rüyada armut gören kişi devlet memuru ise mertebe atlayacağı ve daha yüksek bir dereceye çıkacağı, emri altındaki kişilerin sayısının artacağı şeklinde yorumda bulunmuşlardır. Rüyayı gören kişi hamile kadın ise erkek çocuğa şeklinde ve bekar kız ise, bekar kadın ise kocaya, eşe, hayırlı kısmete şeklinde yorumda bulunan tabircilerden biri de Seyyid Süleyman Hazretleridir. Mevsimi dışında görülen armut genellikle sağlık bozulmasına ve kısa bir müddet sorun çekilmesine şeklinde yorumda bulunulmuştur. Rüyada görülen armut ağacı da genellikle zenginliğe ve mala şeklinde yorumlanmış. Bununla birlikte mevsimi dışında görülen armut ağacı bir miktar eza, cefa çekmeye şeklinde de tabir olunmuştur. Bunda kış mevsiminde yahut armudun o yörede mevsimi olmayan bir dönemde rüyaya gelmesi, armut ağacının gelmesi kişinin sıkıntı çekmesine delalet eder denilmiştir ve buna örnek olarak da armut ağacından yapılan sopanın burada temsil edildiği şeklinde yorumda bulunulmuştur. Rüyada armut genellikle hayra tabir olunurken bazı durumlarda yolculuğa ve ehli için hacca yahut umreye gitmeye şeklinde de yorumda bulunulmuştur. Evlenme ümidi olmayan kimseler için armudun kendisine gelecek bir mirastır şeklinde de ilginç detaylı bir yorum olduğunu görmekteyiz. Bilindiği üzere eski rüya alimleri Molla Cami Hazretleri, Nablusi Hazretleri, Seyyid Süleyman, Cafer-i Sadık, Ebu Saidül Vaaz Hazretleri gibi tabirciler kendilerine sorulan rüyaları yorumlarken, tabir edilirken, tabir ederken derlenmiş yorumlardır bunlar. Bu nedenle son derece detaylı ve tafsilatlı yorumların olduğunu da görmekteyiz. Rüyada görülen armudun kokmuş yahut çürümüş şekilde olması kişinin elinden mal çıkacağı şeklinde de yorumlanmıştır. Armut rüyasının genellikle ganimete, mala yorumlandığı görülüyor. Yalnız bekar kişiler için evlilik gibi kısmetlere tabir olunduğu gibi işsiz kimseler için de işe yorumlandığı görülmüştür. Eğer kişi bir işe girmek istiyorsa, böyle bir muradı var ise mevsiminde gördüğü armudun muradına ereceği şeklinde yorumlandığını görmekteyiz. Yine Cafer-i Sadık Hazretleri rüyada görülen armudun iyi zevceye ve zevce, yani iyi karı ve kocaya işaret ettiği şeklinde yorumda bulunmuşlardır. Rüyadaki armudun eğer yendiyse ekşi mi yoksa tatlı mı olduğu da son derece önemlidir. Ekşi armudun bir müddet sıkıntı çekilebileceği şeklinde, tatlı armudun ise tamamen ağız tadına, eğer ailede sıkıntı var ise bunun gideceğine, geride kalacağına ve eşler arasındaki huzura delalet edeceği şeklinde de yorumda bulunmuşlardır. Çok tafsilatlı yorumlarının olduğunu görmekteyiz armudun ve armut ağacının. Bu nedenle siz de gördüğünüz rüyayı videomuzun altına yazarak ve kanalımıza abone olarak rüyanızın yorumlanmasını talep edebilirsiniz. Zira rüyayı gören kişinin yaşının, cinsiyetinin, medeni durumunun, yani evli mi yoksa bekar mı olduğunun, halihazırda bulunduğu görevinin, sosyal yaşantısındaki konumunun, itibarının ve derecesinin rüyanın yorumlanmasını doğrudan etkilediğini anımsatalım. Rüyanın görüldüğü ayın, mevsimin ve gecenin hangi vaktinde rüyanın görüldüğünün dahi bu konuda rüyaların yorumlanmasına tesir ettiğini belirtelim. Ez cümle aynı rüyayı gören iki farklı kişi için aynı rüyaların anlamları farklı olabilir. Ve hatta aynı kişi aynı rüyayı farklı zaman ve mekanlarda gördüğünde dahi rüyanın anlamı değişebilir. Rüyanız hayır olsun. Hayırlı, mutlu günler dileriz.